Herkese merhabalar. Yepyeni bir Football Manager 2024 taktik videosu daha birlikteyiz. Bu tür taktik videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir önceki taktik videolarımızı izlemediyseniz şu an sağ üstten çıkan karttan onlara da ulaşabilirsiniz. Bu videoda göstermiş olacağım taktiğin alıntı olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, bu taktiği bir sezon boyunca Inter'de denedik. Bakalım şöyle Inter'de Serie A'da 109 puan toplayarak şampiyon olmuşuz. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de şampiyon olduk. Baktığımız zaman İtalya Kupası ve İtalya Süper Kupası'nı kazanarak 4'te 4 yapmışız. Şöyle ligdeki tablo, genel tabloyu şöyle bir bakalım hızlıca. Evet, şuradan turlar mı diyorduk? Evet. Şu şekilde baktığımız zaman 36 maçta bir beraberlik ve bir mağlubiyet almışız. Toplamda 165 gol atıp 32 gol yemişiz. Herhalde ligin en az gol yiyen takımlarından birisi. Diğeri de Napoli zaten. 109 puan toplamışız. Yani zaten totalde 114 puan var toplanabilecek. 109'unu toplamışız. Sadece 5 puan kaybetmişiz. Gayet iyi bir istatistik olduğunu düşünüyorum. Gayet iyi yani. Şöyle baktığımız zaman en yakın rakibimize de bayağı puan fark atmışız. Neredeyse 26 puan fark atmışız. En yakın rakibimize bayağı eze eze bir şampiyonluk gelmiş. Şöyle hızlıca ligdeki istatistiklere bakalım. Oyuncu genel bakışı diyelim. Evet, en fazla gol atan oyuncu Lautaro Martinez olmuş. 36 golle gol kralı olmuş. İkinci sırada yine bizim oyuncumuz Marcus Thuram var 31 golle. Onu takip eden Kvaratskhelia var ama ona da 10 gol fark atmış. Yani bayağı eze eze burada da üstünlüğü almış oyuncularımız. En çok asist yapan oyunculara baktığımız zaman hepsi bizim oyuncumuz. 8 oyuncu var. 6'sı bizim zaten. Şöyle baktığımız zaman en çok Denzel Dumfries 23 asistle asist kralı olmuş. Onu hemen 19 asistle Di Marco takip etmiş ve ardından milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu gelmiş 18 asistle. Yani Hakan Çalhanoğlu 18 asist çok iyi gerçekten. Çünkü Hakan'ı bu taktikte biraz daha geride konumlandırdım. Ona rağmen 18 asist yapmış. Az sonra taktiğe baktığımız zaman da yine bunu konuşuruz zaten. Ona rağmen 18 asist yapmış olması çok değerli bence. Hemen arkasından Barella 16 asist, Thuram 14 asist yapmış ve Zielinski 13 asist yapmış. Baktığımız zaman bütün asist tablosunu biz ele geçirmişiz. Gayet güzel bir tablo. En çok şut çeken oyunculara baktığımız zaman yine 8 oyuncunun 5'i bizim. Baktığımız zaman en çok da Marcus Thuram 143 çekmiş. Arkasından da Lautaro Martinez gelmiş 122 şutla. Evet, daha sonra Çalhanoğlu'nu görüyoruz 118 şut. Dumfries, Zielinski falan var. Yani burada Dumfries'in olması ve Çalhanoğlu'nun olması ilginç. Onlar biraz daha defansif olarak görev vermişti. Ona rağmen çok şut çekmişler. Gayet güzel bir taktik olduğunu buradan görebiliyoruz. En fazla maçın adamı da Denzel Dumfries olmuş. Yine burada 3 tane oyuncumuz var. Şöyle diğer istatistiklere baktığımız zaman en fazla şut pasına şöyle bir göz gezdirelim. Bu Burada da Hakan Çalhanoğlu 157 şut pası atarak, yani vererek, şut pası vererek lider olmuş. 157 şut pası vermiş. Gayet yüksek bir sayı yani bu. Onu hemen Di Marco takip etmiş 145 ile baktığımız zaman yine orada 5 tane futbolcumuz var. Şöyle hemen fikstürümüze bakalım hızlıca. Neler yapmışız? Şöyle bir göz gezdirelim. Ya da direkt kendi bireysel oyuncularımıza bakabiliriz. Nasıl katkı vermişler diye. Şöyle baktığımız zaman stoperimiz Benjamin Pavard 5 gol 8 asist yapmış. Gayet süper yani. Stoperimizden 5 gol 8 asist katkı gayet iyi. Diğer stoperimizden de 8 gol 4 asist almışız. Gayet o da iyi. Bir diğer stoperimizde de 10 gol 8 asist yapmışız. 10 gol atmış stoperimiz Bastoni. Gayet inanılmaz bir sayı yani. Şöyle baktığımız zaman Çalhanoğlu 20 gol 24 asist yapmış. Ligde sadece bu arada bunlar. Dumfries 24 gol 31 asist yapmış. Gayet inanılmaz yani. Bir bek olarak 24 gol 31 asist süper yani. Orta sahamıza baktığımız zaman Barella 16 gol 22 asist yapmış. Zielinski 16 gol 21 asist yapmış. Gayet süper sayılar bunlar. Diğer bekimiz Di Marco 16 gol 30 asist yapmış. İnanılmaz yani gerçekten. Thuram 47 gol 20 asist. Martinez 54 gol 14 asist yapmış. Yani hem almış atmış hem de attırmış Lautaro Martinez. Şöyle genel olarak baktığımız zaman da 54 gol 14 asisti var zaten. Bunlar genel olarakmış zaten arkadaşlar. Şey dedik ama ligde dedik ama bunlar genel olarakmış. Orada bir şaşırdık. Yani biraz yedeklerden az katkı almışız. Şöyle baktığımız zaman çok da öyle bir gol katkısı alamamış yedeklerden. İki taneden 5 gol 2 asist almışız. Augusto'dan da 2 gol 4 asist almışız. Darmian'da da 2 gol 2 asist var. Çok yedeklerin bir sonradan girip oyunu değiştirmediğini görebiliyoruz burada ama ilk 11 oyuncularımızın hepsi, kaleci hariç hepsi gole katkı vermiş ve yüksek sayılarda katkı vermiş. Şöyle fikstürümüze bakalım. Evet, şuradan ligi seçelim. Önce bir lige bakalım. Serie A diyelim şuradan. Evet. Şöyle yukarı doğru gelelim. Evet, lige Venezia maçıyla başlamışız ve 6-1'lik çok gösterişli bir skorla başlamışız lige. Devamında Napoli'yi deplasmanda 6-2 yenmişiz. Yine 6 atmışız. Devamındaki maçta da yine Genoa evimizde 6 atmışız. Yani 3 maçta 6 gol atmışız. Devamında Hellas Verona'yı 5 atmışız. Ne kadar bol skorlu maçlar geçtiğini buradan görebiliyoruz. Neredeyse her maç 5-6 atmışız. Bir sonraki maç Parma maçını 3-0 yenmişiz. Bir sonraki maçta deplasmanda da Cagliari ile 2-0 yenmişiz onu. Devamında 5-2 kazanmışız deplasmanda. Empoli'yi altılamışız. Como'yu beşlemişiz. Gördüğünüz gibi yine 5-6 5-6 hep bu şekilde gidiyoruz. Salento'yu beşlemişiz. Udinese'yi beşlemişiz. Onun ardından Fiorentina galibiyeti var 3-0. Roma galibiyeti 9-1. Roma'yı 9-1 yenmişiz. Gerçekten inanılmaz. Şöyle bir istatistiklerine bakacak olursak yani silmişiz sahadan Roma'yı. Evet. Thuram, Martinez, Bastoni, yani herkes gol atmış, gol katkısı vermiş. Bir golümüz de iptal olmuş burada. Bir tane de gol yemişiz. 30 şut atmışız. 4 XG'miz var. 15 isabetli. Yani bir şut çektirmişiz sadece. Rakip o da gol olmuş. Yani inanılmaz bir şekilde oynamışız. Bunu buradan görmek mümkün.
Evet, ekran kaydı hemen şöyle bir yukarı gelelim. Evet, Roma'yı 9 attıktan sonra Bologna'ya deplasmanda 5 atmışız. Yani ne kadar yüksek skorlu maçlara geçtiğini görebiliyoruz buradan. Yani gerçekten inanılmaz. Venezia'yı ikilemişiz. 2-0 yenmişiz daha sonra. Torino'yu 5'lemişiz. Ardından Atlanta ve Lazio Atlanta ve Lazio maçlarını 3-0 3'er gol atarak kazanmışız. Ve ne kadar zor bir fikstüre girdiğimizi görebiliyoruz burada. Atlanta, Lazio, Milan, Juventus ve Napoli maçlarının hepsini üst üste oynadık ve hepsini kazanmışız. Milan'ı 5'lemişiz, Juventus'u 4'lemişiz ve Napoli'yi 2-0 yenmişiz. Buraya kadar hiçbir mağlubiyetimiz yok. Neredeyse 10 küsü, yani ligin ilk yarısında mağlubiyetimiz yok. Evet, ilk yarısında mağlubiyetimiz yok. İkinci yarıdan Napoli maçıyla başlamış oluyor. 19 maç hiç yenilmemişiz ligde. 19'da 19 yenmişiz. Devamında bir yol kazası diyelim. Genoa'ya 2-0 yenilmişiz. Devamında hemen bir sonraki hafta Hellas Verona'ya 5 atmışız. Parma'yı 4'lemişiz. Cagliari'ye 5 atmışız yine. Salento'yu 6 atmışız yani. Gelene geçene 5-6 atmışız. Brienza'yı 4'lemişiz. Empoli 1-0. Como'yu 7 atmışız. İlk maçta da 5 atmıştık zaten. Udinese'yi 3-0 yenmişiz. Şöyle baktığımız zaman Torino'yu da 13 yenmişiz. Yine burada biraz daha düşük skorlu maçlar olmuş. Ligin sonlarına doğru. Torino'ya 13 yenmişiz. Onu gayet inanılmaz yani. 13 bir lig maçında inanılmaz bir skor gerçekten. Devamında Atlanta'yı 5'lemişiz. Yine zor bir fikstür. Sadece burada bir Lazio beraberliği var. Devamında Napoli'yi Milan 6'lamışız. Roma'yı da 3 atmışız. Juventus'u 3 atarak ligi kapatmışız. Şöyle baktığımız zaman inanılmaz yani. 165 gol atmışız toplam sadece ligde yani. Gerçekten yüksek bir sayı. Şöyle hemen Şampiyonlar Ligi'ne bakalım şöyle. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde grup etabında Prag, Bayer ve PSV çekmişiz. Gayet iyi bir kura çekmişiz. Kolay bir kura çekmişiz. İlk maçta Sparta Prag 4-2 yenmişiz. Devamında Bayer Leverkusen'i 3-0 yenmişiz. Devamında PSV ile deplasmanda 1 beraber kalmışız. Rövanşında 5-1 yenmişiz PSV. Sparta Prag'da 4-1 yenmişiz. Ve Leverkusen'i 4 demişiz. Yine bol skorlu, bol gollü maçlara geçtiğini görmek mümkün. Sadece şurada bir PSV maçında berabere kalmışız. O kadar da olur yani, normal olduğunu düşünüyorum. Yani her maç daha 5-6 atamayız ama %90 maçların çoğunda 5-6 atıyoruz. Devamında Arsenal'la eşleşmişiz. Deplasmanda 2-1, evimizde de 5 atmışız Arsenal'la. Daha sonra çeyrek finale Paris Saint-Germain geldi. Paris'te ilk maçta 2-1, ikinci maçta yine 4-1 atmışız. Yani evimizde ekstra bir iyi oynuyoruz. Bunu görebiliyoruz. Mesela iki maçta da Arsenal'a 5 atmışız evimizde. Paris'te de 4 atmışız kendi evimizde. Daha sonra Paris deplasmanından 4-4 kalmışız. Gayet bol gollü bir maç olmuş. Yani 4 gol atmamıza rağmen birazcık gol yemişiz ve 4-4 olmuş. Yine bol gollü bir maç olduğunu görüyoruz. Devamında evimizde 5 yemişiz Bayern Münih'i. Yani Rakip fark etmeksizin herkese 5 atıyoruz bu taktikle. Devamında finalde Leipzig'le eşleşmişiz. Ona da 5 yemişiz. Yani Leipzig'i buralarda görmek de garip yani, ne bileyim. Nasıl buralar Real Madrid City'nin olduğu yerde finalde Leipzig'le oynamışız. O da biraz kolay olmuş. Genel olarak biraz kolay kura çekmişiz Şampiyonlar Ligi'nde. Şöyle hemen bir Süper Kupa'ya bakalım. İtalya Süper Kupası'na. Fikstürüne şöyle bir göz gezdirelim. Evet. Lazio'yu yarı finalde 3-1 yenmişiz. Devamında da Napoli'yi finalde 2-2 penaltılarla yenmişiz. Biraz daha burada sakin maçlar geçtiğini görmek mümkün. İtalya Kupası'na bakacak olursak son olarak, evet, Parma'yı ilk turda beşlemişiz. Devamında Atlanta'yı 1-0'la geçmişiz. Devamında Bologna'yı ilk maç 5, ikinci maçta 2-2 berabere kalarak bir sonraki tura geçmişiz ve Milan'ı finalde dörtlemişiz. Yine burada da bol gollü maçlar geçtiğini görmek mümkün. Herkes yine 5 atmışız. Fikstürümüz bu şekildeydi. Evet, şimdi artık taktiğimize göz atabiliriz. Taktiğimize gelecek olursak şöyle 3-1-4-2 şeklinde dizilmiş. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. 3 stoper, 1 defansif orta saha ve 4 tane de orta sahamız var. Şurada baktığımız zaman kanatlarımız defansif kanat, 2 tane mezeye oynuyoruz. Buradaki stoperler şu defansif stoper. Orta saha yani defansif orta sahamızda defansif orta saha talimatı vermişiz. İlerideki iki forvetimizin biri yaratıcı, biri çalışkan. Buradaki Hakan'ın istatistiği inanılmaz gerçekten. Burada olmasına, oynamasına rağmen ve defansif orta saha rolü olmasına rağmen şöyle istatistiğine bakacak olursak yani 14 gol 18 asist, totalde de 20 gol, 24 asist de var. Gerçekten inanılmaz yani. Orada oynayan bir oyuncuya rağmen gerçekten inanılmaz bir katkı vermiş Hakan. Gayet iyi performans sergilemiş zaten profilde. Gerçekten mükemmel. İnanılmaz bir oyuncu gerçekten. Şöyle bakalım, geriye doğru gelelim. Defansif kanatımız sağdaki oyuncumuz Dumfries. En çok asist yapan oyuncumuzdu zaten. 31 asistle ve bir de 24 gol atmış üstüne. Gerçekten inanılmaz. Şöyle baktığımız zaman herkesten çok katkı almış. Orta sahadan Barella'dan baktığımız zaman 16 gol 22 asist bir katkı almışız. Aynı şekilde yine Zielinski'den de 16 gol 21 asist bir katkı almıştık. O şekilde hatırlıyorum. Evet, 16 gol 21 asist olduğunu görmek mümkün. Yani herkesten gol katkısı almış. Herkes gol atmış. Ne kadar ileride oynadığımızı görebiliyoruz bu taktikle. Bu arada taktiği de indirme linkini açıklama kısmına yorumlara sabitleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz tabii ki. Şöyle bir bakalım topa sahipkenki talimatlarımıza. Evet, daha çok kanatları kullanan bir taktik. Devamında ise sağdan içeri bindirene pas attı ve soldan içeri bindirene pas attı olduğunu görüyoruz. Kısa paslı yüksek tempo olduğunu görebiliyoruz. Rakip savunma üstüne git talimatı var ve ortalar yerden orta ve bayağı dar. Hücum genişliğinin dar olduğunu görüyoruz. Geçiş oyununda ise kalecimize topu elden hızlı çıkar talimatı var. Top kazanıldığında kontraya kalk ve top kaybedildiğinde karşı prese çık talimatlarının olduğunu görüyoruz. Elle kısa oyun talimatı da var aynı şekilde kalecimizde. Top rakipteyken baktığımız zaman bayağı önde savunan, bayağı önde oynayan bir takım. Tam bu şekilde olmasa Zor yani her maç gol atmak. Takım boyunun kısa olduğunu söylemek mümkün. Aynı şekilde zaten dar da oynamıştık. Yani takım bayağı birbirine yakın oynamış. Baktığımız zaman topa dal, daha sık önde savunma ve yüksek şiddet presi olduğunu görebiliyoruz. Bireysel talimatlara bakacak olursak eğer şöyle Martinez'e bakalım. Müdahalelerde sert ol talimatı var sadece. Çalışkan forvetimiz Turan'da ise boş alanlar koşu yap talimatı var. Defansif kanatımız yani sol kanatımız Di Marco'da ise daha fazla risk al, içeri olarak ortaya al, topla içeri kat et, daha fazla yumuşak ve mevkiden bağımsız oyun talimatını görüyoruz. Aynı şekilde aynısında sağ kanattaki oyuncumuz Dumfries'te olduğunu görebiliyoruz. İki tane mezayımız Zielinski ve Barella'ya baktığımız zaman sadece müdahalelerde sert ol talimatı olduğunu görebiliyoruz. Hakan'a baktığımız zaman onda da yine sadece müdahalelerde sert ol talimatı var. Stoperlerimize gelecek olursak daha fazla dribling yap, daha fazla prese, müdahalelerde sert ol var. Aynı şekilde hepsinde aynı talimat yok ama daha fazla dribling ve müdahale sert ol talimatı var. İki tane kenardaki stoperlerimizin talimatları aynı. Daha fazla dribling yap, daha fazla pres ve müdahale sert ol var. Evet, bu şekilde taktiğimiz şöyle baktığımız zaman bayağı gol atan, çok gol atan, önde basan bir taktik olduğunu görebiliyoruz. İlginç bir diziliş. Gayet de güzel, iyi sonuçlar veriyor. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tür videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.